Ben Sosyal Güvenlik Uzmanı Kadir Denizci. Evet, yeni yasa çıktı. Minijop yasası çıktı. Artık hayırlı uğurlu olsun. 5 Mayıs'ta bir yasa önergesi sunuldu meclise AK Partili milletvekilleri tarafından ve bu yasa tasarısı 18 Haziran'da kabul edildi. Bu ne demek? Artık yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlar Türkiye'de emekli maaşı alırken yurt dışında 600 euroya kadar çalışabilecekler. Yani kısacası Türkiye'de emekli olmanın tam zamanı. Bakın 2012 yılından öncesinde minijop vardı 400 euroya kadar. Vatandaş minijoplu olarak çalışabiliyor, maaşını alabiliyordu. 2012 tarihinden sonra kaldırıldı. Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bosna Hersek'te bir söz vermişti. Daha sonrasında mecliste görüşmeler başlatıldı. 2020'nin Mart ayında, daha sonra pardon Mayıs ayında da AK Parti'nin milletvekilleri tarafından bir yasa tasarısı sunuldu. Daha sonrasında mecliste tekrardan konuşmalar oldu. Birçok milletvekili, AK Parti milletvekili gurbetçi vatandaşlarımızı savundu. Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanımızın sözü tutacağını söyledi ve gün bugündür. Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız sözünü tutarak minijop yasasını onayladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden işte o yasa geçti ve kabul edildi. Minijop artık hayatımızda. Yani siz gurbetçi vatandaşlarımız Türkiye'den rahat bir şekilde emekli olabilir ve yurt dışında 600 liraya kadar çalışabilirsiniz. Bakın birçok söz var. Sözler dönüp dönüp duruyor. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Lütfen bilmeyen insanlara inanmayalım. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu her zaman arkanızda. Size böyle bir hak tanınıyor. Hem emekli maaşı alıyorsunuz, hem çalışıyorsunuz, hem maaşınız yüksek oluyor. En düşük maaş 1500 TL minimum. Ama ne diyorlar? Ya bağlanan maaşları SSK geri alıyormuş. İşte bizim paramız boşa gidiyormuş. Ya burası Türkiye Cumhuriyeti. Kimse sizin paranızı almıyor. Eğer siz yasalara uygun olmayan işlemler yaparsanız, sahte çalışmalar yaparsanız, paravan şirketlerde çalışırsanız işte o zaman sizin maaşınız kesilir. Neden? Çünkü sahte çalışma var. Ama yine de verdiğiniz para boşa gitmez. Tekrardan o eksik çalışmayı tamamlar, emekli olursunuz. Yani bilmeyen insanlara kanmayalım. Ya maaşlar düşük bağlanıyormuş. Ya en düşük maaş zaten 1500 TL. Ya çok büyük ödemeler alıyor Bağkur'dan.
SSK'da bir açık vardı. Zaten yıllardır Türkiye'de günü olanlar SSK'dan olmayanlar Bağkur'dan emekli oluyor. Zaten SSK ile Bağkur birleşmiş. Neyin derdindeyiz biz? Ben net söylüyorum sizlere. 7. ayda çıkan yasa bir açığı kapatmak için çıktı ve sadece 3600 günlük emekliliğe 5400 gün yatırıyorsunuz. Olay bu. Ve Euro'nun yükselmesiyle zaten yine bir zararımız olmuyor. Çünkü maaşlar da yükseldi. Artı şimdi de minijop çıktı. O yüzden hakkınızı değerlendirin. Şunu da söylüyorum. Dünyanın hiçbir yerinde yurt dışı borçlanması diye bir yasa yok. Dünyanın neredeyse hiçbir yerinde diyeyim. Çünkü birçok ülkede bu var. Sizin maaşınız eşinize, çocuklarınıza kalıyor. Sağlık güvenceniz kalıyor. Ya nerede var? İşte o yüzden siz gurbetçi vatandaşlarıma sesleniyorum. Emekli olmanın tam zamanı. Sorularınız için lütfen beni arayın. Sorularınızı sorun. Çünkü biz sizin sorularınıza cevap, sorunlarınıza çözüm olmak için buradayız. Sizlerleyiz. Ve aynı zamanda da lütfen bilmeyen insanlara inanmayın. SGK'ya gidin. Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidin. Oradaki memur arkadaşlara sorun. Devletin kendi danışma hattına sorun. Genelgeleri okuyun. Ama bilmeyen insanlardan bilgi almayın. Kirli bilgi olmasın. Hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti size aykırı bir yasa çıkarmadı, çıkarmaz. Bakın en az 1500 TL maaştan bahsediyorum. Bu 1500 TL'den maksimum 6750 TL'ye kadar uzanıyor. 2000 lira maaş alan da var, 2500 lira maaş alan da var. Hani tutup da kimse bana 700 lira bağlandı, 600 lira bağlandı, yalana gerek yok. Ve tekrarlıyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yasa geçti. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize eğer şu an borçlanmanızı yatırmışsanız ve bekliyorsanız bu çalışma yasası yok diye artık tahsis taleplerinizi verebilirsiniz. Beyan taahhüt formlarınızı verebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Tahsis talep formunda eğer 6. maddeyi işaretlerseniz maaşınız bir tık daha yüksek olur. Bakın maaş bağlanmalar çok önemli. Hizmet birleştirmeler, yurt dışı borçlanmaları. Bir an önce işlemlerinizi başlatın. Bakın benim bir sene önceki, 2 sene önceki videolarımı izleyin. Ben ne diyordum? İşlemler Bağkur'a dönecek ama çalışma yasası gelecek. Belki de bakarsınız çok ilerleyen zamanda yurt dışı borçlanmasını dahi kaldırabilirler. Çünkü yurt dışı borçlanması artık bizim sırtımıza bir yük. O yüzden yurt dışı borçlanmasını yapmayan vatandaşlarımız varsa da yurt dışı borçlanmalarını yapsınlar, haklarını saklasınlar, kilitlesinler, mutlaka işlemlerini yapsınlar. Bakın 2006, 2007, 2008'de borçlama yapanlar haklarını alıyorlar. Dolar borçlanması yapanlara ne oluyor şimdi?
O günün kurundan ödeme yapıyorlar. İşte size demek istediğim bu. Mutlaka işlemlerinizi başlatın, işinizi sağlama alın, sağlıkla kalın, sosyal güvenlikle kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve siz de artık minijop olarak çalışmaya devam edebilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum.